Twitter lan kimse yok. O zaman dans vakti.
Dan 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 dan.
Wow, şimdi trolleme vakti.
Ya ne yapıyorsun ya? Beynim çıktı. Ya oğlum ne yapıyorsun? Dın dın. Merhaba. Şöyle hocam. Aa, nerede şu? Aha. Ulan bunu sen istedin. Çat. Ya oğlum ne yapıyorsun? Oh, kafam hocam, ne vuruyorsunuz? Hocam. Şimdi kim söyleyecek hocam? Ben. Söyle bakayım. 64 mü hocam? Evet, doğru evladım. Woohoo! Da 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 da. Evet, en iyi şarkı. 0 kilometre ile yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağa çek sol çek bir çak atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım. Vururum ben arabanın anasını satarım. Aman her yere toz dumana kat.